Yalnızca hikaye odaklı 15 Hint filmi. 1. Mary Serial Killer. Listemize 1 Mayıs 2020'de Netflix'te yayınlanan Mary Serial Killer filmiyle başlayalım. Başrollerinde Jacqueline Fernandez, Manoj Bajpayee, Mohit Raina'nın oynadığı bu film, alışılmış Hint filmlerinden oldukça farklı. Filmde bir doktor bir dizi korkunç cinayetle suçlanarak hapse girdiğinde, sadık karısı onun masum olduğunu kanıtlamak için bir cinayeti taklit ederek suç işlemeye başlar. Filmde kullanılan ışık efektleri Hint film piyasasının en gelişmiş örneklerinden birini sergiler. 2. Game Over. Listemize sinema severleri heyecanlandıracak, içerisinde bolca simge barındıran fakat dans barındırmayan bir filmle devam ediyoruz. 2019 yapımı Game Over'ın başrollerinde Taapsee Pannu, Vinod Parvati T yer alıyor. Filmde bir dizi cinayet, travma sonra stresle boğuşan bir video oyunu tasarımcısını can evinden vurur. Şimdi ya korkularıyla yüzleşecek ya da onların kurbanı olacaktır. Özellikle filmin giriş kısmında yer alan şiddet içerikli sahneler dolayısıyla bu konuda hassas izleyicileri filmi izlememeye davet ediyoruz. October. Bu filmde her ne kadar Hint filmlerinin vazgeçilmezi olan müziğe yer verilse de film diğer Bollywood filmlerinin aksine konusuyla ön plana çıkıyor. Başrollerde Varun Dhawan, Banita Sandhu, Jantali Rao yer alıyor. Dram ve romantik türde olan filmin konusu ise şu şekilde. Dan 5 yıldızlı bir otelde çalışan ve hayalleri olan bir gençtir. Çok da samimi olmadığı bir iş arkadaşının geçirdiği travmatik bir kazadan sonra kendini sorumlu hisseden Dan, her şeyini bir kenara bırakıp adeta hastanede yaşamaya başlar. 4. Missing. Sıradaki film gizem türünü sevenler için. Missing'in başrollerinde ünlü oyuncu Tabu, Annu Kapoor ve Manoj Bajpayee yer alıyor. Filmde Shashank Dubey, eşi Aparna ve 3 yaşındaki kızı Titi ile birlikte Mauritius'ta dinlenmeye gider. Ertesi sabah uyandıklarında küçük kız ortalıkta yoktur. İşin içine polisler girer. Sorgulamalarla birlikte işler iyice karışıp gizem içinde gizemler ortaya çıkar. Peki kızı kim ve neden kaçırmış olabilir? Bu sorunun cevabını filmin sonuna kadar bulabilecek misiniz? Filmin baş Section 375. Filmin başrollerinde Akshaye Khanna, Mari, Gopal Raul, Beth ve Richa Kate var. Section 37'de ünlü bir Bollywood yönetmeni Rohan Khurana film setinden olan Anjali Dangle'ye kendi evinde tecavüz etmekle suçlanması konu edilir. Onu kurtarabilecek tek avukat vardır, Avukat Tarun. Çünkü o bu olayın başka bir yönünün daha olduğunu düşünmektedir. Bir suç filmi olan Section 375 Hint hukuk sisteminin görülmesi açısından oldukça etkili.
Black 2005. 2005 yapımı Hint-Amerikan yapımı film, hayatını karanlıkta yaşamaya mahkum, sağır ve kör bir kızın öğretmeni sayesinde hayatın ABC'sini öğrenmesini konu edildiği, dram yönünün sömürülmeden sadece ortaya konulduğu sürükleyici bir eser. Kızlarına belli kalıpların içerisinde baktıkları için başarılı olamayan bir aileye öğretmen bakış açısının bolluğu ile karşılık veriyor ki bu sayede imkansızı, bu da asla öğrencisinin öğretmediği bir kelimeyi başarıyor. The Lunchbox. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden İrfan Khan ile birlikte Nimrat Kaur ve Navjot Sidhu'nun başrollerini paylaştığı film izlenmeye değecek çok farklı bir konuyu ele alıyor. Hindistan Bombay'da oldukça eski bir gelenek olan 5000 sefer tası dağıtıcısından oluşan bir grup vardır. Sefer tası işi babadan oğula kalan bir meslektir. Sefer tası dağıtıcıları her gün evlerinde yapılan yemekleri eşlerinin iş yerine götürüyorlar ve boş olanlarını da evlerine getiriyorlar. Bu gelenek 120 yıldır devam ediyor ve Hindistanlılar için iş yerlerinde ev yemeği yemek bir lüks haline gelmiş durumda. Hatta Harvard Üniversitesi bu gelenek hakkında geniş bir araştırma yapmış ve her gün gidip gelen 8 milyon civarı sefer tasından sadece bir tanesi yanlış yere götürülüyormuş. Bu filmimizde o yanlış adrese giden sefer tasını bizlere anlatıyor. Mardaani 2. Mardaani adı ile ilk filmden sonra dikkatleri çeken Mardaani 2'nin başrolünde ünlü Bollywood oyuncusu Rani Mukherjee var. Gerçek hayattan esinlenerek kurgulanan filmde Rani Mukherjee bir kadın komiseri canlandırıyor. Canlandırdığı karakter olan Shivani Shivaji Roy görevinin başına geri döner ve bu sefer kadınları hedef alan 21 yaşında acımasız kötü bir çocuğun peşine düşer. Sometimes. Orijinal adı Sila Samaya Galil olan filmin başrolünde ünlü oyuncu Prakash Raj yer alıyor. Filmde HIV testi sonuçlarını endişeyle bekleyen 7 yabancı sonucu erken almak için klinikteki görevliye rüşvet verir ve içlerinden birinin sonucun pozitif olduğunu öğrenir. Filmdeki uzun bekleyiş insanların hayatlarını üzerine düşünmelerini sağlıyor. Peki testin sonucu pozitif olan kişi kim ve ona nelere mal oluyor? Fotoğraf. Fotoğraf babaannesine söylediği yalanın ortaya çıkmamasını sağlamaya çalışan genç bir adamın hikayesini konu ediniyor. Miloni başarılı, idealist bir genç kızdır. Muhasebe sınavını birincilikle kazanan Miloni'nin bu başarısı şehrin dört bir yanına asılan fotoğrafları ile duyurulur. Genç kızın hayatı bir gün şans eseri sokak sanatçısı Rafi ile tanışmasıyla bambaşka bir hal alır.
Onun hayatının değişmesini sağlayan şey ise Rafi'nin çektiği fotoğrafıdır. Rafi çektiği fotoğrafları Hindistan sokaklarında satan bir gençtir. Kazandığı parayı uzakta yaşayan babaannesine gönderen Rafi bu sayede babasından kalan borçları kapatmaya çalışır. Rafi'nin babaannesinden büyük arzusu torununun evlendiğini görmektir. Torunun evlenmesi için yaptığı baskılara sonuç alamayan yaşlı kadın en sonunda o evlenene kadar ilaçlarını almayacağını söyler. Rafi babaannesinin ilaç almasını sağlamak için ufak beyaz bir yalan söylemeye karar verir ve Miloni'nin mucizevi bir şekilde yazıcısında kalan fotoğrafını babaannesine gönderir. Aldığı haber ile sevinen babaanne müstakbel geliniyle tanışmak için apar topar Rafi'nin yanına gider. Rafi yalanı ortaya çıkmadan Miloni'yi bulmalı ve onu sevgili rolü oynamaya ikna etmelidir. The Hungry. 2017 yapımı dram türündeki film Shakespeare'in Titus Andronicus adlı oyununun günümüz uyarlaması. Olaylar eşi vefat etmiş bir kadının intikam uğruna ikinci kere evlenmeye karar vermesiyle başlıyor. 12. Aligarh. Başrolünde Manoj Bajpayeen'in yer aldığı Aligarh, Hint ve gay bir profesörün gizemli ölümünü ele alıyor. Film Aligarh Müslüman Üniversitesi'nde öğretmenlik yapan Srinivas Ramchandra Siras'ın son zamanlarından esinlenilerek çekiliyor ve izleyiciyi insan hakları ile ilgili bir kere daha düşünmeye davet ediyor. Gali Guleiyan. 2017 yapımı Gali Guleiyan başrollerinde Manoj Bajpayee, Ranvir Shorey ve Neeraj Kabi yer alıyor. Film şehir surları içinde kendi zihninde hapsolmuş bir adam hakkında psikolojik bir dramadır. Film bu adamın kendi içindeki özgürleşmeye mücadelesini anlatır. Mumbai Mary Jane. Film 11 Temmuz 2006 yılında Mumbai'de 7 ayrı trende gerçekleşen patlamalara dayanarak bu yıkıcı olayın vatansever bir adam, bir televizyon gazetecisi, emekliliği yakın olan bir polis memuru, kariyerinin başlangıcında çaylak bir polis, öfkeli bir Hindu fanatiği ve bir kahve satıcısının yaşamları üzerindeki etkisini ve birbirine bağlı hikayelerini konu ediniyor. Toilet. Toilet birçok alanda ödül almış 2019 Tamil yapımı bir filmdir. Filmde Ilogana karısı Amuta ve 5 yaşındaki oğulları Siddharth ile kiralık bir dairede yaşayan yardımcı film yönetmenidir. Ev sahipleri daha yüksek bir kira için BT uzmanlarına bu evi kiralamaya heveslidir. Bu nedenle aileye 30 günlük bir boşaltma süresi verir. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.